Günaydın arkadaşlar. Biz şimdi uyandık. Market alışverişine gidiyoruz. <laughs> Uyanmadık ama uyandık sayılır.
Uyandık mı?
Akşam misafirlerimiz var. Birkaç bir şeyler almamız lazım. Sonra da pide yiyip eve geri döneceğiz. Evi temizleyeceğiz. Size videoyu başlatmak istedim. Markette görüşürüz. Evet, şimdi markete geldik. Asya Market. <laughs> Niye öyle yapıyorsun? Asya Market'e gideceğiz. Asya Market bence sadece Trabzon'da vardır. Başka yerlerde olduğunu düşünmüyorum. Ama sebzeleri, meyveleri falan çok taze oluyor. O yüzden buradan alışveriş yapmayı seviyoruz. Soğan alalım hemen. Çok almaya gerek yok.
Sen emir ver, ben alayım hanım. Sen söyle.
<laughs> Sen çek, ben alayım.
Hayır.
Yeterli bence. Şey yapalım. Muz alalım. O İbza'ya muz lazım.
E biz ama
İstedin ya. Şöyle yeter herhalde.
Allah'tan ucuz diye buraya geldik ha.
Ucuz diye gelmedik ki. Sebzeleri taze diye geldik. Arabamızı alıp gidelim. Dünkü üzümlerden birazcık daha alalım.
Üzüm seçerken nelere dikkat ediyorsun?
Çürük olmamasına.
Ben fiyatına.
Çekirdeksiz seviyorum mesela. Ben o yüzden ince üzümden alacağım. Bir tane almak istiyorum şöyle.
Sen de al ya.
Şöyle iki tane yeter. Aa, üzüme bastın. Kavunumuz, armutumuz ve nektarımız var. Üzümlerden de var ama azaldı. Bizden birazcık daha alacağım. Tamam hadi. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Niye?
Mercimeğimiz var. Şükrü un alsam mı? Almayacağım. Alsam mı? Hı.
Bilmiyorum. Hayattaki kararlılık seviyem.
Al. Un lazımmış. Bir un alalım. Kakao. Un aldık. Sütümüz var. İki kutu var evde süt. Bitter çikolata dedi yüz gram.
Kaybettik. Sanem. Sesimize gel. Sesimize gel. Kaybettik seni.
<laughs> Bitter çikolata arıyorum.
Sen varsın ya.
Yeah.
Hayatta bulamayacak bence arkadaşlar. Biz de bisküviden bulalım bari burçak.
Burçak aldın mı?
Yes.
Kaç tane?
üç.
Tamam. Ben de çikolata aldım. Krema alacağız bir de. kırk bir lira olmuş krem şanti.
Ama dört tane.
Ama şaka gibi.
Kaç olacaktı?
on lira falan da eskiden.
Ha on lira zaten, on bir doksan.
Teki şöylelisi on lira falan.
Şöylelisi hangi kelimeden türemiş?
Şöyle. Ama
Ne yapıyorsun?
abur cubur alıyorum. Tamam, bu kadar yeter. Aa, bizim sevdiğimiz Milka.
Daha önce hiç öyle yemedim, yalan.
Nasıl içi Oreo'lu? <laughs> Kendine gel. Yeter bu kadar.
Evet arkadaşlar, şu an göstermelik olarak alıp geri bırakacağız onları. Biz o kadar zengin değiliz.
Tamam yeter ya.
<laughs> Tamam.
Bu Alman çikolatasının çakmasını yapmışlar bak. Şölen yapmış.
Çakma da demezsin yani çikolataya.
Hadi gel.
Türk menşeli de.
Ha, Türk menşei. Tamam. Krema alalım. Sodamız var, suyumuz var. Bir soda daha alabiliriz.
Arkadaşlar yardım yardım <laughs> acil yardım.
Süt alalım bir tane daha.
Hani evde iki tane vardı.
Bir de yarım ama. Ne olur ne olmaz. Nutella'mız falan var. Kremayı göremedim. Bana değil mi?
Boyunlarına ne oldu?
Fındık topladı. <laughs> Fındık çarptı beni. Aa.
Gördüm ben.
Nerede gördün?
Bak burada.
Ha, krema. Evet. Şunu alacağım. Yoğurdumuz var, kaşarımız var, süzme peynirimiz var, sucuğumuz var. Deterjan çalmadık ki daha, deterjan al. Tuvalet kağıdı ve rulo sayfası almamız lazım.
Şaka yapıyor.
Şaka yapmıyorum. Sekizli sayfa altmış lira, altılı familya kırk dört lira, altılı komili otuz beş lira. Düşünmeye <laughs> gerek yok.
Başka.
Oda kokusu da alacağım.
Oda kokusu mu?
Hmm.
Aa, baksana birinin hayalleri suya düşmüş.
Hani, ooo, <laughs> çok kötü. Domestos alacağım. Hediye diyor. Hediyeleri severim. Yumoş alacağım.
Bence insanlar senin yaptığın gibi yapmıyordur ha.
Niye bunun açıp koklamanın kime ne zararı var?
Uçuyordur belki.
Yok ha.
Niye?
Olur mu öyle şey? Şundan aldım. Deterjan. Renkli içinde yok. Beyaz içinde yok. Tamam.
Hadi o zaman.
Hmm, cifim var.
Piril.
Pirilim var. Banyo için şeyim var. Ee, şampuan mampuan var.
Oo, epey bir şey varmış hadi.
Bu feyrilerimden var. Deterjanım yoktu. Yumuşatıcım yoktu. Onları aldım. Bir yumuşatıcı daha alabilirim ama ben.
Bu videoyu ben gidince yükleyeceksin değil mi?
Evet aşkım.
Yüklerken beni özlersin bence.
Özlerim tabii. Bir tane de bingo alayım.
Tamam. Deterjan da aldım. Ben hesap mı?
Hadi en zor kısmına geleceğiz şimdi, ödeme kısmına.
Hiç de zor değil. <laughs> Evet, evde yerleştirirken görüşürüz bence.
Hesap.
Kasada çekmem ama ne kadar tuttuğunu size muhakkak söylerim. Biz şimdi hızlıca gidip pidemizi yiyeceğiz. Hemen eve gidip bunları yerleştirmeye geçeceğiz zaten. Orada tekrar açarım.
Hızlıca derken koşarak mı yiyeceğiz?
<laughs> Hayır. Görüşürüz.
Oraya hızlı gideceğiz.
Oraya hazırlayacağız. Görüşmek üzere şimdi. Şimdi eve geldik. Aldıklarımı hızlıca size göstereceğim. Ve dolaba yerleştireceğim. Önce şöyle masanın üzerine çıkartacağım. Meyvelerim. Üzüm aldım birkaç çeşit. Şöyle abur cubur aldım. Bisküvi, burçak. Bununla pasta yapacağım. Şöyle biskolata. Şöyle iki tane bitter. İki tane normal beyaz sütlü çikolata. Top kek. Yine bisküvi. Bisküvi. Rulo. Sade soda. Bunlar hep abur cubur. Abur cubur gözümle birlikte düzenleriz. Şöyle Milka'nın Oreo'lu bir çikolatalarından aldım. Şöyle krem şanti, krema, soğan ve pirinç aldım. Onlar burada dursunlar. Ekmek köy ekmeği diye geçiyor. Karadeniz ekmeği. Ve yine şöyle bir çikolata aldım. Şimdi hemen başlıyoruz. Burada zaten meyvelerim var. Şimdi hemen yenilerini ilave ediyorum. Bunları yıkamadan koyuyorum. Yiyeceğimiz zaman yıkıyorum. En son size dolap düzenimi de gösteririm zaten. Dolaba girecek bir de domatesim var. Sütüm de var tabii. Temizliğini daha yapmadık ama yapacağız en kısa zamanda. Şöyle bir dolabı size göstereyim. Şuraya aldığım çikolataları koydum hava sıcak erimesin diye. Burada sütlerim, ketçap, mayonezim var. Burada baharatlarım var. Sular, yumurta, ah yumurta almayı unuttuk. Burada yine yeni aldığım sütüm, arkada işte konservelerim, reçelim. Şurada içecekler var. Domatesleri buraya koydum. Buraya hep meyve, yaz geldi. Meyve yeniliyor zaten. Burada işte yine ton balığı, mısır, tereyağı, yoğurt, mısır unu falan var. Buraya gelecek olursak salça, açık bir turşum vardı o. İşte peynirlerim falan burada.
Burada da yine sebzelerim var. İşte patlıcan, salatalık, biber. Bunda işte kaşar, sucuk falan var. Buralar boş gördüğünüz gibi. Şimdi hemen abur cubur gözünü de düzenleyeceğim. Görüyorsunuz abur cubur gözü biraz karışık. Evet. Abur cubur gözümüzde tamam. Banyoya yerleştirmemiz gerekenler var. Şöyle tuvalet kağıtları, deterjanlar falan. Şöyle bir dolabım var benim. Evet, düzenledim. Hemen gösteriyorum. Burada Amway'in loku falan var. Kir sökücüler, tuvalet ve banyo için. Arkada temizlik bezlerim var. Yüzey temizleyici, Domestos, Arap sabunu. Burada oda kokuları, fısfıslar, pıspıslar falan bunlar var. Deterjanlarım, yumuşatıcılarım, leke çıkartıcılarım. Burada temizlik mendillerim var. Yukarıda yine toz deterjan, rulo havlular, tuvalet kağıtları, çamaşır sepetim falan. Bu şekilde bir düzen oluşturuyorum burada elimden geldiğince. Ay, yoruldum biraz. Şimdi hızlıca toparlayacağım buraları. Süpürüp sileceğim evi. Akşam misafirim var. Dobby'nin şarjı sıfır. Onun şarj olmasını bekliyorum. O şarj olana kadar şöyle bir toparlayacağım dediğim gibi. Bu şekilde videonun uzunluğuna bakarak devamını getiririm veya getirmem. Eğer getirmezsem bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum. Getirirsem zaten burayı hiç izlemeyeceksiniz. Devamında görüşeceğiz. Görüşmek üzere.